Güzel haberler getirdi. Bakalım, öyle çok da zor değil ulaşması. Hep birlikte izliyoruz.
Teknolojinin gelişmesi hayatımızın her noktasını etkiliyor. Bunlardan biri de sağlık sektörü. Artık diş hekimleri 3 boyutlu yazıcılarda kaybolan veya eksik dişleri 15 dakika içinde üretebiliyor. Peki işlem nasıl gerçekleşiyor?
Merhaba, çağımız dijital çağ. Artık bütün uygulamalarda olduğu gibi biz de diş hekimliğine dijital çağı uyguluyoruz. Bizim için avantajları artık restorasyonları çok daha hızlı ve çok daha doğru bir şekilde üretebiliyoruz. Dijital tarayıcılarla hastamızın ağzından ölçüleri alıyoruz.
Alınan ölçümler bilgisayarda işlendi. Şimdi burada da süreç başladı. Buraya konulan porselen yavaş yavaş şekil almaya başlayacak ve 15 dakikanın sonunda diş olarak ortaya çıkacak. Şu an işlemimiz bitmek üzere. Son rötuşları yapıyor. Az sonra açacağız kapağı ve bakalım içinden ne çıkacak.
En güzel yanı öngörülebilirlik. Biz zaten hastamızda ne yapacağımızı en baştan gördüğümüz için çıkacak olan işi de burada görüyoruz. Sonuçta bir sürpriz yok. Bakalım ve gördüğünüz gibi biraz ıslak şu an. Gayet güzel bir azı dişimiz.
Porselen. Çene cerrahisinde de çok büyük teknolojik gelişmeler var. Hocam neler yapıyoruz artık çene cerrahisinde?
Gerçekten dijital çağ yani her alanda olduğu gibi bizi de içimize dahil oldu. Minimal radyasyonlarla çok yüksek çözünürlüklü ve detaylı görüntüler alabiliyoruz. Bu tabii çene cerrahisi için yani bizim açımızdan işimizi oldukça kolaylaştırıyor. Yani
Hocam şimdi elimizde maket var. Neyi temsil ediyor?
hani deformitesi olarak kabul ettiğimiz alt çenesi önde olan bir hastayı temsil ediyor olsun. Şimdi biz bu böyle bir hastanın iskeletsel görüntülerini tabii bilgisayar ortamına aktardıktan sonra biz bununla ilgili planlamamızı yapıyoruz. Estetik olarak da daha ideal bir görüntüyü elde etmiş oluyoruz.
Evet, şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz ve stüdyodaki seyircilerimiz diyorsa ya ne güzel anlatıyorlar ama işte hani dedik ya çok pahalı diye. Evet. Ama güzel bir haberi var.